Sadece bir uygulama indirerek dünyanın neresine giderseniz gidin internet sahibi olabilirsiniz. Üstelik bu videoda vereceğim kodla 3 dolar indirimli olarak faydalanabileceksiniz. Daha önce bu konuda video yapmıştım. 98.000 kere izlendi. 1200 kişi tarafından beğenildi. Yani bu konuya oldukça ilgi büyük. Özellikle benim gibi sık yurt dışına çıkıyorsanız, yurt dışına çıkmışken ya ne olacak kendi telefonumdaki interneti kullanırım, kendi telefonumdan arama yaparım dediğinizde direkt arama yaptınız diyelim. Direkt olarak 1500-2000 lira gibi bir maliyet oluyor sadece bir arama yaptığınızda. Turkcell'le anlaşıp abi ben burada 10 gün kalacağım dediğinizde sizden 10 gün için zaten mevcut olan paketinizi kullanma ücreti olarak artı 5000 TL alıyor. Yani diyor ki Türkiye'deki paketini yurt dışında 10 gün boyunca kullanırsan 5000 lira. O parayı oraya vereceğine çok daha düşük, çok kat kat daha düşük bir fiyata gittiğin her ülkede internet sahibi olabilirsin ve gidip bir bayiye sim kart almana gerek yok. Bununla uğraşmana gerek yok. Dil biliyor mu bilmiyor mu belli değil. Bayiyle ne konuşacaksın, sim kartını alacaksın, telefona takacaksın. Hiçbir derdi yok. Tüm bunları yapabileceğin bir tane uygulamayla karşındayım. Eğer beni tanımıyorsan ben Muratcan Safyürek. İnternetten para kazanma yöntemleri anlatıyorum bu kanalda. Araya da böyle direkt para kazanma yöntemi olmasa da size dolaylı yoldan tasarruf ettirerek para kazandıran uygulamaları da sıkıştırıyorum. Hızlı bir şekilde kanala abone ol ki yeni bir video paylaştığımda senin de haberin olsun. Abone olduysanız hadi yeni videoya geçelim. Uygulamamızın ismi eSIM.io. Açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Uygulamaya girdiğinizde ilk yapmanız gereken açıklama kısmında size vereceğim davet kodunu hesabım kısmına gelip referans veya hediye kodu kullan kısmından uygulayın. Burası çok önemli. Davet koduna buraya girip uygula dediğinizde hesabınıza kod uygulanacak ama anında 3 dolar hediye gelmeyecek. 3 dolar hediye kazanabilmeniz için bu uygulamadan alışveriş yapmanız lazım. Yani siz ilk paketinizi aldıktan sonra 3 dolar kazanacaksınız. Bu baktığınız zaman ya niye direkt vermiyor diyebilirsiniz ama öyle tasarlamışlar. En azından ikinci alışverişinizde veya sonrakilerde kullanabileceğiniz 3 dolar bakiye kazanmış olacaksınız. Bu 3 dolarlık bakiyeyi dilediğiniz her pakette kullanabiliyorsunuz. Eğer paket 3 dolarsa direkt %100 alabiliyorsunuz. Yani bir alt limit yok. Yani sana şunu demiyor. 100 dolarlık alışveriş yap 3 dolar indirim yapacağım demiyor. 3 dolarlık paketi direkt 3 dolarlık indirimine 0 dolara alabiliyorsun. Ve bu uygulamanın en sevdiğim özelliği direkt uygulamaya girdin hiç para yüklemeden bile bedavaya alabileceğin paketler var. Evet, yanlış duymadın. Gerçekten bedava paketler veriyor. Gel beraber inceleyelim. Şimdi burada bir sürü ülke var. Totalde 161 tane ülke var bakın. Direkt global paket alırsanız tüm ülkelerde geçerli bir internet almış oluyorsunuz. Yani 160 tane ülkeyi gez, tek bir paketle internet sahibi olabiliyorsun. Ama diyorsan ya ben bir ülkeye gideceğim, İşte bu paketler biraz pahalı. O zaman şöyle yapabilirsin. Gideceğin ülkeyi seçiyorsun. Mesela Fransa'ya gideceksin. Tıkladın. Bakın 500 MB'lık paket bedava. Neyimize yetecek diyorsun? Abi bedava. Bedava olan 500 MB. Aldın, denedin. Çok mu beğendin? Daha mı almak istiyorsun? Bak burada paketler var. Fiyatlar belki değişkenlik gösterir. O yüzden bunları referans almayın. Uygulamayı indirip siz kendiniz bakın ama şu an için gördüğüm kadarıyla işte 5 GB 7.90 dolar, 10 GB 14 dolar. Bakın bu fiyatları burada yazdığı gibi düşünmeyin. Neden mi? Çünkü zaten bir sürü kampanya var. Mesela %50 cashback kampanyası var. Bu ne demek oluyor? Siz zaten 20 dolar yüklediğinizde 10 dolar bedava geldiğinden ya da işte 5 dolar yüklediğinizde 2,5 dolar bedava geldiğinden sen 7,5 dolarlık bir paketi alıyorsan aslında 5 dolar ödeyerek alıyorsun. Çünkü %50'si bedavaya geldi. Yani burada eğer paket fiyatına 7,5 dolar yazıyorsa kafadan sen şunu diyeceksin. Ha bu paket 5 dolar. Paket fiyatında 8 dolar yazıyorsa kafadan diyeceksin ki işte %50 ya da işte 9 düz olsun. 9 dolar yazıyorsa kafadan diyeceksin ki aslında 6 dolar. Bunu bu şekilde hesaplayabilirsin. Bir de benden aldığın 3 doları da kullanabileceksen, yani ikinci alışverişini düşün. O zaman 9 dolar yazan paketi aslında 3 dolara, çünkü zaten 6 dolar olarak bakiye yüklemiştin. 3 doları da benden kullandın. Aslında 3-4 dolara almış oluyorsun o paketi. Şimdi normal şartlarda yurt dışına çıkanlar bilirler. Gidip bir yerden sim kart almak genelde burada yazan paketlerin en az 3-4 katı maliyetinde. Yani gidip bir yerden bir sim kart alacaksın. En az 10-20 euro sim karta para vereceksin. O 10-20 euroyu sim karta verene kadar 3-5 euroya, dolara buradan paket alabiliyorsun. Bunun dışında global paketler muhteşem bir şey çünkü diyelim ki sen bir tura çıkacaksın ve bir sürü ülke gezeceksin. Her gittiğin ülkede yeni paket almak zorunda değilsin. Direkt olarak global paket alırsın. Mağazaya geldin. Global paket aldın. Mesela bunların fiyatlarına bakalım. Aldın 10 GB. Gez gez kullan. Dediğim gibi fiyatlarını her zaman bölerek hesapla. Mesela 5 GB'lık paket globalde 30 dolarmış. 20 dolar yüklemeyle bunu alabiliyorsun. Ama dediğim gibi 5 GB global pakette 20 dolar. Ama geldin ülke seçtin buradan. Farklı mesela rastgele Singapur seçtim. Bakın 5 dolar 11 dolara düşüyor. Başka ülke seçiyorum. Sırbistan. Bakıyorum 5 GB 14 dolara düşüyor. Bu arada eğer sen Avrupa'yı gezeceksen global paket yerine direkt Avrupa paketi alabilirsin. Daha uyguna gelir. Avrupa paketi aldığında Avrupa ülkelerinde kullanabiliyorsun. 5 GB'a bakıyorum 15 dolar. Ne demiştik? %50 bedava geldiğinden aslında 9-10 dolarlık bir yükleme ile bu paketi alabiliyorsun. Peki abi paketi aldım, telefonuma nasıl kuracağım? Paketi aldığında direkt olarak uygulama sana bunu kurduruyor. Yani kur butonuna basarak next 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 klasik ileri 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 şeklinde kurabiliyorsun. Kurulum çok basit. Ama diyorsan ki ben uygulama içerisine gireceğim, paketi alacağım ama başka bir telefona kuracağım. O zaman da QR kod olarak gönderiyorsun ya da işte buradan QR kodu açıyorsun, diğer telefondan QR kodu okutarak da kurabiliyorsun. Böyle bir seçenek de var. Yani iki kişi gittiniz yurt dışına, gittiniz, iki tane paket aldın. Birini kendi telefonuna, birini de o telefona kurabiliyorsun. Bu da akıllara gelen soru.
Şimdi belki şunu merak edeceksiniz. Murat, sen bugün bu videoyu çekiyorsun ama oğlum Türkiye'de eSIM yasak. Arkadaşlar bakın, bu uygulamalar Türkiye'de şöyle yasak. Sen buradaki paketleri zaten şu anda burada Türkiye'de kendi, yani 3 gün sonra gideceksin diyelim. Nereye gideceksin? İtalya'ya. 3 gün sonra gideceksin. Gel buradan paketini satın al Türkiye'deyken, yani alabilirsin önceden. Buna uygulama engel değil. Yani uygulama sana bunu aldırıyor. Sadece diyor ki paketi Türkiye'de kuramazsın ki zaten Türkiye'de kurmana gerek yok. Zaten İtalya'ya gideceksin. İtalya'ya gittiğinde kurmalısın. Burada çok önemli bir dip nokta var. Bunu kesinlikle bilmelisiniz. Şimdi normalde ben yıllardır yurt dışına gideceğimde paketi hep Türkiye'de kurarım. Neden? Aslında o ülkeye gidip de kurabilirim ama işte bu yasak gelmemişti. O yüzden Türkiye'de kuruyordum. Niye? Çünkü arkadaşlar bir paket kurmak için internete ihtiyacınız var. Çok saçma değil mi? İnternet kurmak için internete ihtiyacınız var. Ama bunun çözümü aslında çok basit. Türkiye'de internet pahalı bir şey. Belki bu yüzden dolayı zor ulaşılabilir bir şey. Ama Avrupa'da genelde böyle değil. Avrupa'da gidebileceğiniz ülkelerin %90'ında havaalanında ücretsiz Wi-Fi ağları var. Yani gidiyorsun havaalanına, rastgele Wi-Fi'yi buluyorsun, direkt havaalanına ücretsiz bağlanıyorsun. Her yerde, yani her yerde diyemem. Yani bütün Avrupa'yı gezmedim ama işte Macaristan'a gitmiştim, işte Polonya'ya gitmiştim mesela vesaire 7-8 tane ülkeye gitmiştim. Hemen hemen ne zaman Wi-Fi arasam sadece havaalanlarında değil, otobüslerde, sağda solda, mekanlarda, yani bir kafeye oturduğunda bugün Türkiye'de şifre soruyorsun. Orada şifre sorma diye bir şey yok. Çünkü zaten çoğunun şifresi yok. Herkes kullanıyor. Çünkü kimse böyle, yani burada belki adam şifresiz bıraksa sağdan soldan yanındaki büfe bile bağlanacak. Yani büfe adamın kendi mekanına internet bağlatmayıp kafenin internetini kullanacak. Ama orada öyle değil. İnternet o kadar ulaşılabilir bir şey ki nasıl bizde çeşmeden, sokaktan su bulabiliyorsun. Bazı ülkelerde su bulamazsın. Su bizde çok ulaşılabilir, ucuz bir şey. Bakın bunu söylüyorum, tekrar ediyorum. Bakın su bizde ulaşılabilir, ucuz bir şey. Avrupa'da öyle değil. Avrupa'ya gittiğinde bugün şu anda işte bunu küçük bir su olarak düşünün. Cam şişe falan daha premium olduğu için pahalı ama normal 0.5 litrelik bir suyu 5-10 liraya burada alabilirsin. Avrupa'ya gittiğinde en az 1 euro. Ne yapıyor karşılığı? 50 TL. Bugün market sana 50 TL'ye su satmaya çalışsa kavga çıkar. Orada markette en az 1 euro, belki 1,5-2 euro para veriyorsun. İnternete geldiğinde tam tersi oluyor. Avrupa'da internet bulursun. Yani ne yapacaksın? Gideceksin havaalanında kuracaksın. Kurumunu yaptıktan sonra kullanmaya başlayabilirsin. Konuyu özetlemek gerekirse herkesin telefonunda bulunsun. Özellikle yurt dışına çıkacaksanız bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Açıklama kısmında vereceğim kodu gelip şuradan hediye kod kısmından aktif edin ki ikinci alımınızdan itibaren, yani ilk alımınızdan sonra artık 3 dolar bakiye sizin hesabınızda olur ve bunu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Bu tarz videolar için takipte kalın. Bunun için abone olmanız gerekiyor. Hoşça kalın.